Selamlar efendim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Iuno karakterinin yeteneklerinden, ekolarından, silahlarından ve takım kurulumlarından bahsedeceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O zaman rehberimizi hızlıca başlayalım efendim. Iuno 5 yıldızlı Aero Gauntlet kullanıcısıdır. Kendisi alanda hasar verip alan dışında takımın canını ve staminasını yenileyip hasarlarını arttıran bir sub DPS'tir. O zaman yeteneklerini açıklamaya başlayalım. Forte'si. Öncelikle Iuno Forte'sinde 100 yüke kadar Sentience biriktirebilir. Intro yeteneğini kullandığınızda 40, Resonance Liberation yeteneğinizi kullandığınızda 60, Resonance Skill 2 ve Resonance Skill 3 yeteneklerini kullanmak ise 25 Sentience yükü yeniler. Ayrıca Iuno Lunar Cycle Half Moon modundayken Basic saldırısı ve Dodge Counter saldırısı da Sentience yükü yeniler. Iuno Resonance Skill 2'yi veya Resonance Liberation yeteneğini kullanınca Lunar Cycle Half Moon moduna girer. Bu moddayken zıpladığınızda Iuno Lunar Cycle New Moon moduna girer. Tekrardan zıplayarak bu iki mod arasında sürekli geçiş sağlayabilirsiniz. Ayrıca Iuno Lunar Cycle New Moon modunda yani havadayken staminasını yenileyemez. Bu bahsettiğim Resonance Skill 2 ve Resonance Skill 3'ü Resonance Skill'i anlatırken açıklayacağım. Iuno Lunar Cycle New Moon modundayken hareket şekli değişir. Çevresel etkileşimlere girmek, bir cihaz vesaire kullanmak veya zıplamaya basılı tutmak Lunar Cycle modunu sonlandırır. Lunar Cycle New Moon modunda ise Iuno'nun Resonance Skill'i Basic ve Dodge Counter saldırısı Sentience yükü tüketip saldırılarının hasarını arttırıp ekstra konserto enerji yenileyip takımdaki karakterleri iyileştirir. Iuno tekrardan zıplayarak Lunar Cycle Half Moon moduna geri dönebilir. Iuno'nun konserto enerjisi fullken heavy saldırısı değişir. Bu değişen heavy saldırıyı kullanmak Lunar Cycle modunu sonlandırır. Takım arkadaşlarını iyileştirir, rakiplere hasar verir ve kendisini merkez alacak bir şekilde Full Moon adında bir alan açar. Bu alanın içinde takım arkadaşları periyodik olarak can ve stamina yeniler. Ayrıca bu alan içinde kalkan kazanan takım arkadaşları Blessing of the One Light adında bir efekt kazanır. Bu efekt her 0,5 saniyede bir tetiklenebilir ve 10 yüke kadar birikebilir. Bu efekt ne işe yarıyor derseniz ise her yük size tüm element hasar bonuslarınızın %4 yani 10 yükte %40 element hasarı bonusu vermektedir. Eğer karakter alandan çıkarsa bu efekt silinmektedir. Resonance Skill. Iuno Resonance Skill'ini kullanınca rakiplere hasar verir. Eğer Iuno Lunar Cycle modunda değilse Iuno Basic saldırısının 3. aşamasında, intro yeteneğinde ve normal Resonance Skill'ini kullanınca Resonance Skill değişir. Bu değişen Resonance Skill'leri kullanınca Iuno hasar verip Lunar Cycle Half Moon moduna girer. Bu değişen Resonance Skill'e Resonance Skill 2 diyelim. Iuno Lunar Cycle Half Moon modundayken Resonance Skill'i tekrardan değişir ve hasar verir. Bu Resonance Skill'e de Resonance Skill 3 diyelim. Resonance Skill 2 ile Resonance Skill 3 aynı bekleme süresini paylaşır. Iuno Lunar Cycle New Moon modundayken Resonance Skill tekrardan değişir. Başlangıç olarak iki yükü bulunur. Bu rezonans skill'i kullanınca Iuno pozisyon değiştirir ve hasar verir. Ayrıca hasar alırsa veya havaya fırlatılırsa bu yeteneği kullanmak Iuno'yu anında o saldırıdan kurtarır ve yetenek havada da kullanılabilir. Buna da Resonance Skill 4 diyelim. Resonance Liberation. Iuno Resonance Liberation yeteneğini kullanınca rakiplere hasar verip Iuno'yu Lunar Cycle Half Moon moduna sokar. Intro yeteneği rakiplere hasar verirken Outro yeteneğinde ise geçtiği karaktere 14 saniye boyunca %50 Heavy Attack Damage bonus kazandırmaktadır. Birinci yükseltme özelliğinde Iuno her basic saldırı, heavy saldırı, dodge counter saldırısı, Resonance Skill ve Resonance Liberation kullandığında 15 saniyeliğine saldırısının %32'si kadar bir kalkan kazanır. Bu kalkan geçtiği sıradaki karaktere aktarılmaz. İkinci yükseltme özelliğinde ise Iuno intro yeteneğini veya Resonance Liberation yeteneğini kullandığında anında 5 yük Blessing of the One Light inler. Skill yükseltme sırasında Iuno'da tüm yetenekleri rahat bir şekilde yükseltebilirsiniz. Ama DPS Iuno oynamak istiyorsanız intro yeteneği hariç Iuno'nun her yeteneği güzel bir hasar katkısı sağlamaktadır. Gelelim temel niteliklere. Iuno için en az 2000, ideal olarak 2200 ve üstü bir saldırı değeri elde etmeniz gerekecektir. 70 civarı bir kritik oran, 250 civarı bir kritik hasar karakteriniz için gayet ideal değerler olacaktır. Enerji yenilemesi olarak 120 civarı bir enerji yenilemesi niteliği sizin için yetecektir. Son olarak 30 ve üstü değerde Resonance Liberation Damage bonus bularak hasarınızı daha fazla arttırabilirsiniz. Echo tercihleri. Iuno'nun aktif olarak kullanabileceği 4 Echo seti bulunmaktadır. Bu Echo setleri oynamak istediğiniz role göre değişiklik göstermektedir. Şu an için Iuno'nun DPS olarak kullanabileceği açık ara en iyi set 3 parça Crown of Valor, 2 parça Aero Damage bonus veren herhangi bir settir. Eğer şu an için 3 parça Crown of Valor açamıyorsanız açana kadar 5 parça Sierra Gale setini de kullanabilirsiniz. Eğer sadece geçeceğiniz karaktere hasar bonusu vermek istiyorsanız 5 parça Moonlit Gloves, eğer iyileştirdiği can bonusunu arttırmak istiyorsanız ise 5 parça Rejuvenating Glove setini kullanabilirsiniz. Crown of Valor setini kullanıyorsanız main slot'a Lady of the Sea, Sierra Gale setini kullanıyorsanız Nightmare Falling Beringal, Moonlit Gloves setini kullanıyorsanız Heron, Rejuvenating Glove setini kullanıyorsanız Palace of No Return en iyi tercihleriniz olacaktır. Peki Echo'larda ana ve alt statlar ne olmalı? 4 costluğa eksiğinize göre crit rate veya crit damage takabilirsiniz. 3 costluğa Aero damage bonus ile yüzde saldırının hangisinin alt statları daha iyi gelirse onu rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1 costluklarda tekrardan yüzde saldırı olmalıdır. Alt stat olarak temel niteliklerde de bahsettiğim gibi kritik hasar, kritik oran, yüzde saldırı, enerji yenilemesi ve Resonance Liberation Damage bonus en iyi tercihleri olacaktır. Ekstradan gelen yüksek rol düz saldırıları da kullanabilirsiniz. Silah tercihlerinde kendi silahı Moongazer Skill en iyi tercih olacaktır. Eğer Xianglian'ın silahına sahipseniz en iyi ikinci tercih olacaktır. Iuno için diğer silahlara kıyasla gerçekten güçlü bir durumdadır. Eğer elinizde Zani ve Rukia'nın silahları da varsa kullanılabilir ama Xianglian'ın silahı kadar verimli olduğunu söyleyemem. Son olarak yeni Battle Pass silahı, standart silah Ve eski Battle Pass silahını da kullanabilirsiniz. Rezonans chainlerine bakmamız gerekirse S1, Iuno Lunar Cycle modundayken saldırısı %40 artar. Ayrıca Iuno Full Moon Domain'i aktifken her saniye bir rezonans enerji yeniler. Son olarak Iuno Full Moon Domain'i açan saldırısını ve 4. rezonans skillini kullanırken müdahaleye karşı direnç kazanır. S2, 10 yük Blessing of One Light elde eden takım arkadaşları ekstra %40 element hasarı bonusu daha kazanır. S3, Iuno Lunar Cycle New Moon modundayken Basic ve Dodge Counter saldırısı ve Rezonans Skill'in 4'ün hasar çarpanı %65 artar. Ayrıca New Moon modundayken Basic saldırısı veya Dodge Counter saldırısını yaptıktan sonra Iuno Rezonans Skill 4'ü kullanırsa Basic saldırısı kaldığı aşamadan devam eder. S4, Full Moon alanını açan saldırınızı gerçekleştirdiğinizde Iuno 3 saniyeliğine tüm takıma saldırısının %160 kadar bir kalkan sağlar. S5, Iuno %20 Rezonans Liberation Damage bonus kazanır. S6, Iuno'nun Full Moon alanı açan saldırısının hasarı %1600 artar. Ayrıca bu saldırıyı yaptıktan sonra Iuno tekrardan Lunar Cycle moduna girer, 100 yük Sentience yeniler ve 4. Rezonans skill'inin bekleme süresini sıfırlar. Rezonans chainleri genel olarak ortalama bir durumdadır. S2, S3 ve S6 yüksek bir hasar katkısı sağlarken S1 Iuno'nun oynanışını rahatlatan bir rezonans chain'dir. S4 takıma kalkan sağlarken S5 ise Iuno'ya biraz daha hasar bonusu sağlamaktadır. Son olarak S2 takım arkadaşları ekstradan %40 hasar bonusu sağlayabileceği için Augusta gibi sürekli kalkan kazanan bir takım arkadaşınız varsa gerçekten güzel bir rezonans chain özelliğidir. Peki rezonans chain mi yoksa silahı mı almak daha verimli olur diye soracak olursanız, eğer Xianglian'ın silahı varsa S2 veya S3 gidebiliyorsanız rezonans chain alabilirsiniz. Eğer S1'de kalacaksanız Iuno'nun silahını almanız Iuno için daha fazla bir hasar artışı yaratacaktır. Ama takımı desteklemek için ne almalıyım diye soracak olursanız S2 Augusta gibi sürekli kalkan kazanan karakterler için harika destekleyici bir rezonans chain özelliğidir. Takım kurulumlarına geçecek olursak şu an Iuno'nun sub DPS halini en iyi kullanabileceğimiz takım Augusta, Iuno ve Shorekeeper olacaktır. İsterseniz Jiyan ve Zeni gibi heavy saldırıdan güçlenen karakterlerin yanına Mortefi yerine de Iuno koyabilirsiniz. Son olarak ise main DPS Iuno oynamak isterseniz Iuno, Ciaccona, Shorekeeper en iyi tercih olacaktır. Elinizde Ciaccona yoksa alternatif olarak Jianxin'e kullanabilirsiniz. Yeni bir oyuncuysanız da Ciaccona ve Jianxin'e sahip değilseniz Sanhua da kullanabilirsiniz. Kombosu: Intro ile alana girdikten sonra Resonance Liberation yeteneğinizi kullanacaksınız. Ardından zıplayarak Lunar Cycle New Moon moduna geçiş yapacaksınız. 3 defa basic saldırı yaptıktan sonra 2 defa Resonance skill'i kullanacaksınız. Ardından heavy saldırınızı kullanıp Full Moon Alanını açacaksınız ve outro ile alandan çıkacaksınız. Echo skill'inizi de arada bir yerde kullanabilirsiniz. Genel fikirlerim: Iuno hem güzel bir sub DPS ve healer hem de aşırı güçlü olmasa da main DPS rolünde oynanabilen çok yönlü bir karakter olması karakteri sevdiyseniz almaya değer kılıyor. Ama Iuno'nun %40 element hasarı bonusunu kazanmak için maalesef ki alanda sürekli kalkan kazanabilen bir karakter olması gerekiyor. Şu anda bu şartı sağlayan tek karakter ise Augusta'dır. İleride Genshin Impact'teki Baizhu gibi takım arkadaşlarına sürekli kalkan veren bir support gelirse Iuno'nun değerinin biraz daha artabileceğini düşünüyorum. Eğer sevdiyseniz rahat bir şekilde alabileceğiniz bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. İyi günler dilerim.